Merhaba canlarım. Evet, aklımızdaki kişi açılımıyla yine bir aradayız. Şükür kavuşturana. Evet canlarım, şimdi bugün şunu sormak istiyorum. Uzun zamandır partnerinden şüphelenen, aklına sorular takılan, ilgisizlik, alakasız görenler için acaba başka biri mi var? Şüphelerinizde haklı mısınız diye sormak istiyorum. Kim için soruyorum? Beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetine. Lütfen alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Özel açılım isterseniz NEVO Tarot, Instagram DM, TikTok DM'den ulaşabilirsiniz. Evet, uzun zamandır partnerinizde bir tuhaflık hissediyorsunuz. Acaba şüphelerinizde haklı mısınız diyelim bakalım. <clears throat> Evet. Evet canlarım. Korku, panik gibi durumlar yaşıyorsunuz canlarım. Sanki çıktığınız yol sona erecek partnerinizle. O yolda devam edemeyeceksiniz diye düşünüyorsunuz. Sezgilerinize de güveniyorsunuz. Yanılmış olamam diyorsunuz. Yani biz bu yolu devam edemeyeceğiz. Çünkü artık emek vermemeye, ilgilenmemeye, maddi manevi benden çekti her şeyini. Bu birlik, bu yuva, bu ilişki dağılacak gibi hissediyorsunuz. Kurduğumuz dünya, kurmak istediğimiz dünya bozulacak diye. Evet canlarım, bir gidiş, bir uzaklaşma var burada. Aslında bu tür davranışlarından sıkıldığınız, üzüldüğünüz için bazen size gitmeyi düşünüyorsunuz. Böyle nereye kadar diye üzülüyorsunuz. Evet, devam edelim bakalım canlarım, beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için. Uzun zamandır partnerinizden şüpheleniyorsunuz, ilgisizliğinden, alakasızlığından. Acaba bu şüpheler doğru mu, haklı mısınız diyoruz, devam ediyoruz. Evet. Canlarım, partneriniz heyecan, tutku yaşamak isteyen, zaten özünde öyle bir karakter gibi gözüküyor. Koç burcu, ateş burcu gruplarından biri olabilir. <coughs> Kendinize göre alın lütfen. Ve evet, sizden ilgiyi, alakayı kesmiş, resmen size eksik ve haksız davranıyor. Fakat şu ana kadar ben burada ikinci bir kişi görmedim. Evet, yaşamak istiyor ama hali hazırda kurduğu bir ilişki görmedim. Emma'nın günlüğüyle devam edelim bakalım partneriniz neler yaşıyor diyelim. Var mı böyle bir kişi, şüphelerinizde haklı mısınız? Üçüncü bir kişi var mı partnerinizin aklında, kalbinde? Evet canlarım. Aslında biraz partneriniz içe çekilmiş gibi. Evet, heyecan, tutku onun zaten yapısı bu. Yani sanki yeterli kadar mutlu değil, huzurlu değil gibi hissediyor, düşünüyor. Aslında sizin güveninizi de sarsmak istemiyor. Fakat böyle bir nasıl ifade edeyim? Yani bir arayışta yok dersem içinde eksik söylemiş olurum. Şu an dediğim gibi hali hazırda belli bir kişiyi hayatına almamış. Fakat arayış içinde olarak görüyorum. Arayış içinde olduğu için de sizden duyguları, ilgiyi, alakayı kesmiş olarak görüyorum. Peki partneriniz dişilse ve erilse size ne söylerdi tam karşınızda olsa diye soralım. Bakalım bir de oradan alalım duyguları. Evet, aklınızdaki kişi eril enerji ise gerçek duyguları olarak size ne ifade edermiş, dile getirseymiş. Kalbimde sevdim seni, aklımda silemiyorum inan. Şöyle canlarım, yani sizi seviyor, sevmiş, severek başlayan bir ilişki, evlilik olabilir, yeni başlayan bir ilişki olabilir, ciddi, uzun süren. Lütfen kendinize göre alın. Hani ben evet bir şeyler arıyorum, sana eksikte davranıyorum. Yani böyle heyecan, tutku, bazen bu durumu bitirme enerjileri sana hissettiriyorum. Ama aklımda da düşündüğümde aklımdan seni atamayacağımı, kalbimden atamayacağımı biliyorum. Ne yapacağımı karar veremiyorum diyor. Peki aklınızdaki kişi dişil enerji ise o ne dermiş, nasılmış duyguları, ne şekilde ifade edermiş? Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşkla sevdim seni. Aklınızdaki kişi eril enerji ise de dişil enerji ise de canlarım, bu bir aşk birlikteliğiymiş birlikteliğiniz.
Bazen insanlarda bazı şeyler zamanla alışkanlık haline gelip ilgi, alaka, heyecan sönebiliyor. O yüzden bir arayış içinde ve bir gidiş, dediğim gibi ya siz artık yeter diyerek bir uzaklaşma düşünüyorsunuz ya da o. Biraz aranıza mesafe, uzaklık, aynı çatı altında bile olsanız girmiş, girecek gibi gözüküyor. Ama biz ne yapıyoruz? Bakıyoruz her gün girdi mi, ne yapıyor, biri hani aranıyor ya buldu mu diye bakacağız, öğreneceğiz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.